Merhaba arkadaşlar. elli gün önce gül çeliklerimizi köklendirme çalışması yapmıştık. Ee, köklendirme çalışmasında terlit kullanmıştık. Ee, köklendirmek için bir de köklendirme hormonu e, kullanmıştık. Şu anda güllerimiz köklendi. Onlar artık toprağa alma zamanı geldi. Ee, sizinle beraber hem bunları çekelim hem de köklenmiş, köklenmemiş sizinle beraber paylaşalım. Biraz ıslatalım. Sökerken köklere zarar vermeyelim. Ee, dikeceğimiz toprak e, humuslu toprağa, torflu toprağa kum kattık. Daha güzel kökleneceğini düşünüyoruz. Buradan Hüseyin Bey'e de selam olsun. Ee, terliti ve köklendirme hormonunu e, bize o göndermişti. Yardımcı olmuştu. Sağ olsun. Şimdi buradan yavaş yavaş e, sökelim. Çek köklerini. Şimdi ikinci kökümüzü çıkartalım yavaş yavaş. Burayı çek.
Kökten sökürken bizi... Bunlar arkadaşlar elli günlük. Nasıl yaptığımızı daha önceki videolarda paylaşmıştık. Asılarak çıkarmak istemiyorum ki yukarıya doğru asılırken taze kökler kopabiliyor. Kökleri görüyorsunuz. elli günde bu hale geliyor. Burada yaptığımız işlem neydi? kırk beş derece açıyla bunların diplerini kesmiştik.
Köklendirme hormonuna batırmıştık ve iki dakika hormonun içinde tuttuk. Ondan sonra çıkardık. Bir dakikada dışarıda beklettik. Ondan sonra terlit dediğimiz bu malzemeye batırdık. on günde bir sulama yaptık. Sonuç bu. Burada köklenmede önemli olan sıcaklık. Yani on beş ile yirmi derecenin arasında bu köklenme yaptığımız yer. Sonuç iyi. Başarılı. Bu diktiğimiz çiçekleri yazın nasip olursa gülleriyle beraber de sizinle paylaşırız. Kendini yapmanın güzelliği başka bir şey. Kendi emeğin. Bu da köklenmiş ama kökleri daha küçük. Bunu tekrar dikeceğiz, bekleteceğiz. Bunu olmuş. Bu köklenme yapmamış.
Bu da yeterince köklenmemiş ama toprağa alabiliriz. Şöyle küçük bir saksıya da dikelim. Bu da köklenmiş. Bu da köklenmiş. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Güller gibi güzel günleriniz olsun arkadaşlar. Ee, kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. Hem yaşantımızı hem yaptıklarımızı e, paylaşıyoruz. Yaptığımız işten de zevk alıyoruz e, tabii ama destek verirseniz daha güzel olacak bizim için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.